Hepinize Doruk Akademi'den merhabalar sevgili arkadaşlar. SolidWorks derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde montaj kısmının tekerlek kısmını yapacağız. Şöyle hemen new diyelim ve assembly kısmına basalım sevgili arkadaşlar. Burada direkt masa üstümüzdeki bir Bobcat dosyamız geliyor zaten. Bobcat dosyamızda tire kısmını CTRL'ye basarak rim kısmını ve sevgili arkadaşlar axle kısmını alıyoruz ve open diyoruz. Bunları open dedikten sonra bir defa tıkladığınızda zaten gelecektir yapınız. Şöyle birazcık döndürüyorum. Buraya ve buraya konumlandırıyorum. Bunları konumlandırdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi yapılarımız bu şekilde buraya gelmiş oluyor. Direkt olarak assembly kısmının mate kısmı içerisindeki sevgili arkadaşlar şöyle dairesel bir yüzeye tıklıyorum ve ikisini şöyle yanlış face oldu sevgili arkadaşlar. Çıkalım, konsantrik oldu. Hemen tekrardan bir mate işlemine giriyorum. Bu yüzeyimle şu dairemin yüzeyini aynı hizada olmasını istiyorum ve tamam diyorum. Bunu yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar buradan tekrardan çıkabilirsiniz. Size farklı bir şey göstereceğim bu sefer. Bu yapılarımızın sevgili arkadaşlar düzlemleri üzerinde de oynama yapabilirsiniz. Örneğin ben tire'ımı aldım. Örneğin sağ düzlemini tuttum. Üzerinde çıkan mate'e tıkladım ve tekrardan sevgili arkadaşlar bunun üzerindeki mate'i almak istiyorum bu sefer. Bu sefer ne yapacağım? Buradaki unsur ağacından faydalanacağım. Buradaki unsur ağacından böyle açtım. Rim'in içerisindeki mate'i almak için rim komutunun içerisini açıyorum. Rim partının içerisini açıyorum ve rim'in içerisindeki right plane'i tutuyorum. Bu sayede iki right plane'i üst üste konumlandırmış oluyorum ve tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi esasında çok basit. Burada ise sevgili arkadaşlar yine şöyle yan yüzeyimizi alıyoruz veya dairesel bir yüzeyi. Burada da dairesel bir yüzeyi alıyorum ve tamam diyorum. Burada sevgili arkadaşlar delikleri konumlandırmak için de bir mate yapmanız gerekiyor. Buradaki yüzeyle örneğin buradaki yüzeyimin aynı hizada olmasını istiyorum ve tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi döndürmeyi gerçekleştirdi. Bir de sevgili arkadaşlar şunu yapacağız. Bu yüzeyimizde şöyle arka taraftan şu yüzeyimizi eşitleyeceğiz ve tamam diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra şöyle close diyelim. Şöyle bakalım tekerleğimize. Tekerleğimiz tam istediğimiz gibi konumlanmış oldu. Bu konumlanmada sevgili arkadaşlar şöyle bir şey daha yapacağız. Şöyle biraz düz çevirelim tekerleğimizi.
Bu konumlandırmada bir nut da atacağız sevgili arkadaşlar. Burada Design Library kısmından hemen şöyle göstereyim. Bunları bir kapatalım. Design Library kısmından Toolbox'ımız var. Hatta Toolbox'ımız açılmamışsa sevgili arkadaşlar, şurada Add in Now kısmı açılacaktır. Add in Now kısmına bastığınızda Toolbox açılacaktır. Toolbox'ın içerisinde ANSI Metrics'ten, Nuts'lardan, Hex Nuts'lardan istediğiniz bir tanesini kullanabilirsiniz ama benim size tavsiyem sevgili arkadaşlar Hex Flange kullanmanız. Hex Flange'ı mouse'un sol tuşuyla alıyorum ve buraya görmüş olduğunuz gibi mouse'un sol tuşuyla bırakıyorum. Bıraktığınızda size'ının M16 olup olmadığını soruyor. Tamam diyorum. M16 olduğunu kabul ediyorum ve görmüş olduğunuz gibi tekrardan diğer yerleri de mouse'un sol tuşuna bir defa tıkladığımda diğer nutları da diğer yerlere konumlandırabiliyorum. Çok basit bir şekilde. Bu esasında SolidWorks'un çok güzel bir özelliği sevgili arkadaşlar. Kullanmanızı çok tavsiye ediyorum. Şöyle konumlandırdığımızda gördüğünüz gibi bütün nutlarımızı konumlandırdık. Nutlarımızı konumlandırdıktan sonra Insert Components'ın altındaki Cancel tuşuna basabiliriz. Cancel tuşuna bastığımızda görmüş olduğunuz gibi buradaki tekerleğimizi tamamlamış oluyoruz. Tekerleğimizin assembly kısmını tamamlamış oluyoruz. Burada sevgili arkadaşlar tekrardan bir save as yapalım. Save as dediğimizde before saving rebuild the document diyelim. Burada sevgili arkadaşlar tire assembly diyelim ve şöyle tamam diyelim, kaydet diyelim. Bir sonraki dersimizde sevgili arkadaşlar assembly kısımlarıyla devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.